Onu bastonun anlayabildiğini anlatmak için ben bilerek yaptım zaten. Neyse. <laughs> Bazı yerlerde
Gelebilirsin. Dümdüz devam edin Çiler Hanım.
Kapıkaya Kanyonu'nda yürüyüş yapmadan, Varda Köprüsü'nün eşsiz manzarasında fotoğraf çektirmeden, kütüphaneye giderek ve Kent Konseyi'nde bir kabartma yazı okuma etkinliği, aynı zamanda da Beyaz Baston Haftası dolayısıyla yolda yürüyerek bir beyaz baston farkındalık etkinliği yapmış olduk. Beyaz baston, aslında önce kabartma yazıdan bahsetmem gerekir. Louis Braille'in Braille alfabesi dediği bizim kullanmış olduğumuz alfabedir bu Braille alfabesi ve bizim hayatımızı çok kolaylaştırır. Aynı zamanda hayatımızın olmazsa olmazıdır. Biz bu Braille alfabesi sayesinde kitaplarımızı okuyabilir, notlarımızı alabilir, hatta ekranların da Braille ekran vasıtasıyla okunmasını sağlayabilir. Yani bilgisayar kullanırken dahi Braille ekran kullanarak yazıları okuyabiliriz.
Onun dışında tabii ki daha farklı yöntemler de var ama Braille, dediğim gibi biz bunun eğitimini, hani Braille bizim için olmazsa olmazdır. Biz Braille alfabesinin eğitimini ilkokuldan itibaren almaya başlarız ve hayatımız boyunca bizim hayatımızda kullandığımız bir alfabedir. Onun dışında beyaz baston da bizim yine olmazsa olmazlarımızdan birisidir. Biz beyaz baston olmazsa yollarda gidemeyiz, yönümüzü bulamayız ve aynı zamanda gideceğimiz yere ulaşamayız. Çünkü görmediğimiz için beyaz baston bizim önümüzü kontrol etmemizi sağlar. Beyaz bastonun bir tekniği vardır, bir tutuş tekniği vardır. Bu teknik sayesinde beyaz bastonu hareket ettirerek biz yollarda yönümüzü bulur ve bir şekilde gideceğimiz yere ulaşırız. Mesela kaldırımdaki sarı çizgiler de bizim olmazsa olmazımızdır. Çünkü kaldırımdaki sarı çizgileri takip ederek o kaldırım üzerinde rahatça yürümeyi sağlar. Onun dışında kaldırımın sonundaki noktalar ve gideceğimiz yerdeki noktalardan bir yere gelmek üzere olduğumuzu ya da bir yere geldiğimizi anlarız. Onları da sağa sola dönüşleri falan kontrol ederek gideceğimiz yere ulaşırız. Bilinç konusunda da şunu söyleyebilirim. Bizlere yardım ederken kişiler farkında olmalılar. Yani mesela karşımızdakiyle değil de bizimle konuşmalılar. Her şeyden önce biz herkes gibi bir bireyiz ve bu bilinmeli. Aslında bizim hiç kimseden farkımız yok. Sadece bazı sorunlarımızı, daha doğrusu sorunlarımızı demeyelim, bazı şeyleri farklı farklı yollarla çözüyoruz. Tek fark bu. Yani sadece özel gereksinimlerimiz olabiliyor ve bunu bir şekilde bu yollarla çözüyoruz. Bu bilinmeli. Ve onun dışında da dediğim gibi kişinin özellikle kendisiyle konuşulmalı ve yardım ederken size nasıl yardım edebilirim ya da yardım edebilir miyim diye sorulmalı. O yüzden hani bütün bu anlattığım şeylerin sonucunda ortaya çıktığı üzere engel olma, farkında ol diyebiliriz herkese. Çünkü engel olunmadığı zaman, farkında olunduğu zaman birçok sorun aşılır.